Bitcoin'in kısa vadede hangi yöne gidebileceğiyle ilgili yaptığım bir analize bir takipçimden soru geldi. Hoşuma giden bir soru oldu. Ben de neden bu soruya yorumda cevap vereyim de arada kaynasın gitsin ki diye düşündüm. Çok temel düzeyde bir konu olsa da önemli bir konu olduğu için ben bunu animasyonlarla herkesin çok kolayca anlayacağı şekilde bir video ile anlatabilirim deyip eğitim tadında bu videoyu yapmanın daha güzel olacağına karar verdim. Evet, bu bir eğitim videosu olacak. Ben analizimde Market Maker'ın yapabilecek olduğu hamleleri analiz etmiştim. Takipçimse özetle Market Maker'a niye bakıyoruz ki? Piyasa diye bir şey yok mu diye bir soru sormuştu. Bu soruya vereceğim kısa cevap hem evet hem hayır. İçinde olunan döneme göre değişir. Peki uzun cevap ne mi? O zaman hadi başlayalım. CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bitcoin'de fiyat yirmi bir bin beş yüz dolar civarındaydı. Ben de yaptığım analizde piyasadaki açık vadeli pozisyonları ve büyüklüklerini, bu pozisyonların kaldıraç oranlarını, fonlama oranlarını ve bu pozisyonlara girmiş traderların liq olacakları seviyeleri analiz ederek Market Maker'ın yapacağı hamleleri öngören bir analiz yapmıştım. İsterseniz gelin kısaca analizin o kısmını bir hatırlayalım. Sonra da üzerine detaylı bir şekilde neden böyle bir analiz yaptığımı eğitim tadında basit animasyonlarla anlatayım. Şimdi size bu yükseliş ilk başladığı zaman hatırlarsanız short likidasyonlarını göstermiş ve short squeeze mekanizmasını detaylıca anlatmıştım. İzlemeyenleriniz varsa veya tekrar hatırlamak isteyenler için sağ üst köşeye video kartını bırakıyorum. Yine ekranda gördüğünüz bu grafiği açıp size o videoda demiştim ki fiyatın yükselişini konuşmak için burada oluşacak bir kümelenmeyi takip edelim. Eğer burada bir kümelenme oluşursa fiyatın yukarı yönlü hareketi için sağlam bir zemin oluşur. Tıpkı iki bin yirmi bir e, Haziran-Temmuz ayı gibi. Ama yok, burada bir kümelenme olmaz. E, likidasyonlar da günden güne azalırsa, yani short squeeze artık biterse de bu bize artık daha fazla liq edilecek, köşeye sıkıştırılacak e, short pozisyonun kalmadığını gösterir. Ki bu da bize piyasanın ısındığını gösteren durumlardan biri olur. Şimdi bir hafta sonra grafiği önümüze açıp baktığımızda görüyoruz ki yeni short likidasyonları artık gelmiyor. Bakın geçen haftaki yükselişte fiyat bin beş yüz dolar kadar yükselmesine rağmen tarihi bir short likidasyonu gelmişti. Oysa bu hafta yine bin beş yüz dolar daha yükseldi ama bir short likidasyonu gelmedi. Şimdi biz buradan ne anlarız? Liq edilecek short pozisyonlar liq edilmiş veya zararına da olsa bu pozisyonlar kapatılmış. Yani liq edilecek short pozisyon kalmamış demek. Şimdi siz market maker olsanız fiyatı yukarıya çıkarmanıza rağmen eğer short pozisyon liq edemiyorsanız sizin fiyatı yukarı çıkarmak için bir motivasyonunuz, bir isteğiniz olur muydu?
Peki Market Maker'ın isteğini nasıl anlarız? Market Maker'ın isteğini aslında vadeli opsiyonlardaki gamma fonksiyonu, yani gamma exposure'a bakarak anlaşılır. Ama biz şimdilik e, perp piyasa tarafında kalarak e, buradaki Market Maker'ın ne istediğini anlamaya bakalım. Şimdi fiyat yukarı yönlü giderken short pozisyonlar azalıyorsa liq edecek e, long pozisyon birikiyor mu diye bakmak gerekir. Eğer birikmişse fiyatı aşağı düşürüp long likidasyonunu yapmak ister. Bakalım bakalım long pozisyonu birikmiş mi? Bunun için de öncelikle açılan pozisyonlara bakalım ve yeni pozisyonlar açılıyor mu bir görelim. Gördüğünüz gibi son iki gündür fiyat yükselirken traderlar yeni pozisyon açıyorlar. Bunu aklımızda tutalım. Şimdi açılan pozisyonlardaki kaldıraç oranlarına bakalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi son iki gündür fiyat yükselirken traderlar kaldıraçlarını yükseltmişler. Bunu da aklımızda tutalım. Peki yeni açılan pozisyonlar long yönlü mü açıldı yoksa short yönlü mü açıldı? Şimdi buna bakalım. Burada da fonlama oranlarında gördüğünüz gibi yüksek kaldıraçlı olarak açılan yeni pozisyonlar long yönlü açılıyor. Yani şu anda long pozisyonlarda bir birikme var. Peki siz market maker olsanız yukarıda bir yemek yok. Aşağıdaysa da birikmeye başlayan bir yemek var. Ki bunu hafta içi likidasyon map'ini paylaşarak da göstermiştim. Peki siz bu durumda ne yapardınız? Şimdi size hafta içi gösterdiğim likidasyon map'inin güncel haline bakalım. Az önce söylediklerimi teyit eden durumu görüyoruz. Eğer fiyat yükselirse market maker için liq edilecek çok fazla bir short likidasyonu yok. Oysa fiyatın aşağısındaysa oldukça fazla long likidasyonu birikmiş durumda. Yani sözün özü piyasa artık yavaş yavaş ısınmaya başlamış. Belki bir miktar daha yukarı çıkar ve teknik olarak bir üst direnci deneriz. Ama bunun sonuçta bir ayı sezonu ara yükselişi olduğunu unutmayın.
Evet, aynen böyle demiştim. Arkasından da takipçim şöyle bir soru sordu. E buna göre piyasa diye bir şey yok. Herkes kurbanlık koyun gibi market maker ne yaparsa onu bekliyor. Bu saçma gelmiyor mu size? Çok da güzel bir soru sormuş. Bu analizi neden böyle yaptığımı daha iyi anlatabilmek için öncelikle maker ve taker terimleri nedir? En basit haliyle bunu anlatmalıyım. Maker emir piyasa yapıcı emir demektir. Yani piyasada şu andaki fiyattan almak veya satmak istemeyip de kafamızda kendi belirlediğimiz fiyattan almak veya satmak istediğimiz zaman kullandığımız emir tipleridir. Adı üstünde maker yani yapıcı. Alacağımız veya satacağımız fiyatı kendimiz belirleyerek piyasayı yaparız. Bizim borsalarda kullandığımız limit emir tipi maker emirlere bir örnek olarak verilebilir. Taker emir piyasa alıcı emir demektir. Yani piyasada şu andaki fiyat neyse o fiyat kabulümdür deyip o fiyattan alım veya satım yapmak istediğimiz zaman kullandığımız emir tipidir. Adı üstünde taker yani piyasa alıcı.
Bu emirle piyasayı yapmayız. O anda fiyat neyse o fiyattan alım veya satım yapmayı kabul ederiz. Hatta piyasadaki fiyatı bozarız. Bizim borsada kullandığımız piyasa emir tipi taker emirlere örnek verilebilir. Şimdi bu mantığı bir adım daha ileri götürelim. Borsa tahtasında bulunan likiditeler maker'lardır. Bakın, likidite kelimesi diyorum. Likidasyon veya likit hale getirme değil. Bunlar farklı şeyler. Sizin açtığınız bir kaldıraçlı pozun lik edilmesi veya daha önce yaşadığımız bir örnekten gidersek C Z'nin elindeki F T T tokenları likit hale getirmesi likidasyondur. Oysa ben likiditeden bahsediyorum. Mesela Fed bilanço daraltarak piyasadaki likiditeyi azaltır, parayı azaltır, bunun gibi. Yani likidite derken borsadaki tahtada bulunan emirlerden bahsediyorum, paradan. Likidite tahtada bulunan emirlerdir. Yani kabaca bizim girdiğimiz limit emirler yani maker'lar tahtada bir likidite oluşturur. Taker'larsa likidite kaldırır. Maker'lar likidite oluşturur, taker'lar kaldırır tabirini tam anlayamadınız mı? Gelin en basit animasyonlarla tane tane anlatayım. Burada taker'lar için süpürge, maker'lar için ise duvar benzetmesini kullanacağım. Örneğin görseldeki durumu ele alalım. Diyelim ki ben bin tane bitcoin almak isteyen bir yatırımcıyım ve bunu taker alım olarak yapmak istiyorum. Tahtaya şöyle bir bakıyorum ve görüyorum ki serbest piyasada fiyat şu anda on altı bin yedi yüz seksen bir dolar. bin bitcoin'lik taker alım emrimi veriyorum. Şuradaki yüz kırk üç bitcoin'i anında süpürürüm. iki yüz kırk dört bitcoin'i de süpürürüm. iki yüz elli beş bitcoin'i de süpürürüm. iki yüz yirmi beş bitcoin'i de süpürürüm. Şu ana kadar toplamda sekiz yüz altmış yedi bitcoin almış oldum. bin bitcoin'lik taker alım emrimin dolması için daha yüz otuz üç daha bitcoin'e daha ihtiyaç var. Ancak gördüğünüz gibi on yedi bin üç yüz ve on yedi bin dört yüzden satmak isteyen hiç kimse yok. O yüzden benim taker alım emrim bir sonraki satıcıya yönelir. O da on yedi bin beş yüzde. Buradaki satıcı yüz seksen altı tane bitcoin satıyor. Onun da yüz otuz üç tane bitcoin'i alırım ve toplamda bin bitcoin almış olurum. Ve fiyatı on altı bin yedi yüz seksen birden on yedi bin beş yüze yükseltmiş, yani pumplamış olurum. Gördüğünüz gibi taker alım tahtadan likidite kaldırdı. Ve yine gördüğünüz gibi taker'lar fiyatı hareket ettiren emir tipleri. Aynı mantık aşağı doğru da geçerli. Bu sefer de taker satışta fiyatı aşağıya doğru süpürürüm. Diyelim ki taker satış olarak bin tane bitcoin satmak istiyorum. Fiyat şu anda on altı bin yedi yüz seksen bir dolar. on altı bin yedi yüzden dört yüz dört tane alırım diyen buradaki alıcıya dört yüz dört tane bitcoin'i satarım. on altı bin altı yüzden üç yüz altmış sekiz tane alırım diyen kişinin emrini de süpürürüm.
on altı bin beş yüzdeki iki yüz yirmi altı tane alırım diyen kişiyi satarım ve taker emrim dolmuş olur. Gördüğünüz gibi taker satış tahtadan likidite kaldırdı. Fiyatı da on altı bin yedi yüz seksen birden on altı bin beş yüze düşürmüş, yani dumplamış oldum. Yani fiyatı hareket ettirmiş oldum. Gördüğünüz gibi taker emir fiyatı hareket ettiren emir tipidir. Oysa bin tane Bitcoin alım isteğimi taker emirle değil de maker emirle yapsaydım, örneğin bin Bitcoin alım emrimi maker emiri olarak on altı bin yedi yüze koysaydım, tahtaya likidite ekleyecektim. Bu sefer de fiyatı hareket ettiren değil, fiyatı durduran kişi olacaktım. Çünkü bin Bitcoin'lik satış emri yapan birisi gelip bana çarpacaktı. Ben de bu satışı absorbe edecektim. Yani emecektim ve fiyatın on altı bin yedi yüzden daha aşağıya düşmesine izin vermeyecektim. Yani fiyatın önüne duvar çekip fiyatı durduracaktım. Yani hepinizin bildiği tabirle destek oluşturacaktım. Aynı mantık aşağı doğru da geçerli. bin Bitcoin'lik satış emrimi Maker'la yapmış olsaydım, örneğin emrimi on yedi bine koysaydım, fiyatı burada durduracaktım. Taker alımları absorbe edecektim, yani emecektim ve fiyatın yukarı gitmesine mani olacaktım. Yani hepinizin bildiği tabirle bir direnç oluşturacaktım. İşte tam da bu sebeple borsalarda maker ve taker emirlerinin komisyon oranları arasında fark vardır ya zaten. Taker emirlerden borsa tahtasından likidite kaldırdığı, ask bid spread dediğimiz bir aralığı genişlettiği ve borsanın likit olmayan bir tahtaya sahip olmasına yol açtıkları için daha yüksek komisyon oranı istenir. Maker emirlerdense borsa tahtasına likidite eklendi ve borsanın daha likit bir borsa olmasını sağladıkları için düşük komisyon istenir. Hatta tahtalarda likiditenin suyunu çektiği dönemlerde borsalar tarafından yüzde sıfır maker komisyon kampanyaları sizi çok sevdikleri için değil, tam olarak tahtaya likidite sağlayabilmek için yapılır. Neyse, işin komisyon kısmını bir kenara bırakalım ve şimdi gelin bu öğrendiğimiz mantığı bir adım daha ileriye taşıyalım ve piyasaya farklı bir perspektiften bakalım. Bu görmüş olduğunuz duvar benzetmesi yaptığımız makerlardır. Yani tahtadaki likiditelerdir. Bir başka deyişle yatırımcıların girdikleri limit emirlerdir. Fiyatın üstündekiler satış emirleri. Bunlara ask likiditesi diyoruz. Fiyatın altındakilerse alım emirleri. Bunlara da bid likiditesi diyoruz. Gördüğünüz gibi yukarı veya aşağıya hareket etmiyorlar. Oldukları yerde duruyorlar. Bu görmüş olduğunuzsa taker'lardır. Gördüğünüz gibi taker alım, taker satımdan daha fazlaysa fiyat yukarı, taker satış, taker alımdan daha fazlaysa fiyat aşağıya hareket ediyor.
Bunları hatırlarsanız süpürge benzetmesi yapmıştık. Neden? Çünkü tahtadaki likiditeyi süpürerek fiyatı değiştirdikleri için. Peki bu iki emir tipi aynı tahtada nasıl bir mekanizma ile işler? Taker emirler yani piyasa emirleri fiyatı hareket ettiren emirler demiştik. Fiyatın aşağı veya yukarı yönlü hareket etmesi takerlarla olur. Tahtayı adeta aşağıya veya yukarı doğru bir süpürge gibi süpürürler ve fiyatı süpürdükleri yöne de hareket ettirirler. Makerlarsa adeta bir duvar gibi bu duruma engel olur. Satışı veya alımı absorbe eder. Örneğin Binance borsasının tahtasına şu şekilde bir animasyonla bakalım. Bu gördüğünüz gerçek canlı şekilde Binance tahtasının eşleştirme motorunun on yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde aldığım bir görüntüsünün üç boyutlu olarak anime edilmiş halidir. Gördüğünüz gibi taker alımlar bir duvara çarpana kadar gidiyor. Eğer güçlülerse bu duvarı yıkıp geçiyorlar. Güçleri yeterli değilse orada duvara çarpıp duruyorlar. Maker emirler tarafından absorbe ediliyorlar veya aşağıya doğru taker satışlar bir duvara çarpana kadar gidiyor. Eğer güçlülerse bu duvarı yıkıp geçiyorlar. Eğer güçleri yeterli değilse orada duvara çarpıp duruyorlar. Maker emirler tarafından absorbe ediliyorlar. Evet, sanırım taker ve maker mantığını artık anladık. Şimdi gelelim takipçimin sorduğu kısma. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz görsel yirmi Ekim iki bin yirmi bire yani iki bin yirmi bir boğasının ikinci perdesi dediğimiz döneme ait. Tahtada gördüğünüz gibi oldukça yüksek bir likidite yani maker emirler var. Ben de mesela o zamanki yazdığım mesajlarımda ayılar için üzgünüm, büyük Çin duvarı yıkıldı diyormuşum. Market maker'ı hiç konuşmuyormuşum. Veya başka bir görselde dokuz Mayıs iki bin yirmi iki yani ayı sezonunun tam ortalarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi tahta likidite dolu. Market maker'ı hiç konuşmuyormuşum. Piyasayı daha çok dikkate alıyor, eklenen veya kaldırılan likiditeleri takip ediyormuşum. Çünkü piyasa canlıymış. Yoğun bir ilgi varmış, tahta likidite doluymuş. İşte tahta böyle olduğu zaman balinalar veya market maker istediği gibi at koşturamaz. Çünkü önünde yemesi gereken ciddi bir talep veya arz vardır. Kocaman kocaman duvarlar vardır. Bu duvarlara çarpacağı için, yol kalabalık olduğu için, piyasa kuvvetli olduğu için istediği gibi hareket edemez. Hatta vadeli opsiyonlarda gamma squeeze ile binlerce yatırımcı yani piyasa tarafından market maker köşeye bile sıkıştırılabilir. Peki şimdi size bir soru. Eğer tahtada çok fazla likidite yoksa ne olur? Tabii ki ufacık, hacimsiz, tabiri caizse üç kuruşluk bir taker alımla fiyat çok sert bir şekilde yukarıya çıkar veya üç kuruşluk bir satışta fiyat çok sert bir şekilde aşağıya düşer.
Sonuçta bu iş arz ve talep üzerinden yürüyor değil mi? Fiyat kendisine bir alıcı bulana kadar düşer veya satıcı bulana kadar da yükselir. Hadi gelin bir de şimdiki duruma bakalım. İşte bu görmüş olduğunuz görselde şu anki, yani Kasım iki bin yirmi iki itibariyle olan durum. Gördüğünüz gibi likidite namına hiçbir şey yok. Tahta adeta bomboş. Bu durum aylardır bu şekilde. İşte böyle bir tahtada, yani maker likiditenin olmadığı tahtalarda balinalar ve market maker istediği gibi at koşturabilir. Çok ufak bir taker alım veya satımla ciddi oranlarda pump veya dump yapabilir. Balinalar veya market maker böyle dönemlerde, böyle ortamlarda adeta tahtada drift atarlar. Üstelik bunu çok az miktar parayla yapabilirler. Çünkü önlerine çıkacak, onları durduracak bir maker likidite yoktur. Mesela tamamen bu mantıkla, yani likiditesiz tahtada balina ve market maker'ın yaptığı hareketleri analiz etme mantığıyla sizlere daha geçen yaptığım bir analizi göstereyim. Bu görmüş olduğunuz görselde bir sohbet ortamında on üç Ekim'deki enflasyon açıklanması öncesinde yaptığım bir fiyat hareketi tahminimi görüyorsunuz. Enflasyon açıklandıktan sonra fiyat şöyle bir hareket yapacak demişim. Bu gördüğünüz ise enflasyon açıklandıktan sonra gerçekleşen tablo. Sizce ben bu tahmini nasıl yaptım? Bu tahmini yapmak ekstra bir marifet gerektirmiyor. Çünkü tahta bomboş ve böyle boş ortamda market maker en ufak haberi bile bahane ederek hem longları hem shortları liq etmek isteyecektir. Bu kadar basit. İşte bu yüzden içinde bulunduğumuz dönemde aşağıda long pozlar birikti veya yukarıda short pozlar birikti şeklinde bir analiz yapıyor ve market maker'ın hareketlerini tahmin etmeye çalışıyorum. İşte ben takipçimin bu soruyu sorduğu videoda bu analizi bu yüzden yaptım. İleride boğa sezonu yaklaştığı zaman, tahtada likidite arttığı zaman ben de analizlerimi buna göre yapacağım. Ama benim geçen haftaki videoda market maker'ın yapacağı hareketleri baz alıyor olmamın sebebi buydu. Yani tahtanın boş olması, yani likidite eksikliği, yani takipçimizin dediği şey doğru. Likiditenin olmadığı, tahtanın boş olduğu zamanlarda market maker ne yaparsa herkes bir nevi kurbanlık koyun gibi onu bekliyor da diyebiliriz. Niye demeyelim? Çünkü market maker sizi istediği gibi bir pump veya dump hareketlerle liq edebilir veya birikmiş likidasyonları alabilir. İşte ben bu yüzden likidasyonların biriktiğinin analizini yapıyor ve fiyat yönü hakkında fikir yürütüyorum. İleride makroekonomik koşullar pozitif sinyaller verdiği zaman, piyasa canlandığı ve tahta likidite dolduğu zaman ben de analizlerimi buna göre yapacağım. Ancak şu anda durum maalesef bu.
Evet sevgili dostlar, bu videomda bir takipçimin sorduğu sorudan esinlenerek sizlere yaptığım analizlerde kısa vadeli hareketleri öngörürken likiditenin olduğu ve olmadığı dönemleri nasıl ele aldığımı anlattım. Tabii ki kısa vadeli analiz sadece bu konuyla bitmez. Daha bakacak onlarca parametre var. Ancak likidite konusuna ben bu şekilde bakıyorum. Bu tip eğitim videolarım devam edecek. Sizlerin de analiz videolarında anlamadığınız veya merak ettiğiniz yerler olursa lütfen yorumlarda belirtin. Bakarsınız bir sonraki eğitim videomda da sizin sorunuzdan esinlenirim. O halde bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.